Hayat mücadelesi işte, ne yapacaksın? Karın doyurmak için. Bizimkiler karın doyurmak için değil de biraz da gezmek için gidiyorlar. Dağın havasını almazsak olmaz. Azıcık üşüyeceğiz. Ayaklarımız donacak. Azıcık burnumuzdan sümük akacak. Ondan sonra tamam. Ama akşam eve içimiz rahat, gönlümüz rahat olarak gideceğiz ve sobanın üzerinde çayımızı içerken neşemiz yerinde olacak. Neden? Bilmiyorum. Nedeni yok.